Beni kimse anlamaz. Çare değil acımak. İçim hüzün denizi, ruhum derin dalmayın. Aşkı ilk kez tatmışım. Derdim özüne bakmak. Odur canlı hayatım. Beni benden çalmayın. Hayat yokuş yukarı. Gitmişim geri geri. Ömür boyu yorgunum. Kemikle kalmış deri. Robot gibi yaşadım. Galu beladan beri. Susuz içim sevgiye. Onu benden almayın. Kalbimde onun aşkı, ağlarım sessiz sessiz. Yağmur bulut yürürüm, önümde olsun deniz. Herkes gitsin evine, ben kalırım kimsesiz. Yalnızlığım buzdağı, karda kışta kalmayın. Belli bir yaşta aşklar garip gelmesin size. Ben kimlere karıştım, sevgim sizin neyinize? Aşkım sevdam diyerek aç kalmam sevginize. Ben yokken o gelirse gurbet ele salmayın. Aşk eline düşmüşse hasret özlem dilemem. Duam vuslat içindir, olur olmaz bilemem. Artık bu aşktan sonra ben kendime gelemem. Bana bir şey olursa saçı başı yolmayın. Ben bir sevda doğurdum, düşük yapmaya inat. Can suyumla emzirdim, bunun nesi kabahat? Bırakın, bırakın yetireyim, sunmayın erken sırat. Vebalimi alıp da bu günahla dolmayın. Vebalimi alıp da bu günahla dolmayın, dolmayın.